Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayaz. Ben iki bin yirmi dörtte açtığım bu hesapta ıı, telefonum bazı sorunlar olduğu için bir yıla yakın video çekemiyorum. O yüzden ıı, bugün Minecraft oynayacağız. Herkes bu uygulamayı biliyordur. Mojo Launcher. Buradan buna basıp artıya basıp sürümünüzü şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi oyuna gireceğiz. Ve ilk ilk videomun diğer videosuna yüzümü göstermemi istiyorsanız şey kanalıma abone olup like atın. Bu videoya on beş like gelirse, çünkü az istiyorum. Çünkü ben yeni bir kanal gibiyim. O yüzden on beş like gelirse yani atabilirim. Yani yüzümü açabilirim. Böyle buna basıyorsunuz. Burada yükleniyor. Ekrandaki köşedeki mouse'a bastığınızda burada size mouse veriyor. Şu glue'ya bastığınızda bunlar gidiyor. Bakın sevgi bir işe yaramıyor. Şu hayvanlara vurmak için, bu invu şey için, envanter için. Ben birazdan bunu da düzenleyeceğim. Bıktım artık. Düzenlemek istiyorsanız da şu, şu yukarıdaki buna basarak konsol noktasının altındaki özel anahtar kodu göndere basıyor. Ha yok, bu değilmiş pardon. Buna basıyorsunuz. Bakın bunun, bunun aa neden olmadı? Ha, özel kontrollere basıyorsunuz ve her bir tuşa bastığınızda size bunların kontrolü ve nereye koymak istediğinizi şey yapıyor. Tekrardan buraya basıp düzenleyiciden çık yazıyor burada. Ona basarsanız düzenleyiciden çıkıyor. Bunu da kapatalım bir. Minecraft'ın yapımcısını da herkes biliyordur yani, Mojang. Ben Bedrock sürümünde oynuyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran geliyor karşımıza. Single player basıyorsunuz. Ben şuradan yeni bir dünya oluşturacağım ama hardcore. Bu tuşları da oyuna girince şey yaparız, düzenleriz. Survival değil, hardcore. Girelim. Bunun için birkaç dakika beklememiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, biraz uzun sürecek. Ben oyun girince videoyu başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yüz oldu. Açılmasını bekleyeceğim şimdi. Evet, Golden Trail yazıyor. Evet, girdik şu anda. Kasma kasmaması benim için daha güzel olabilir. Şimdi glue böyle, envanter böyle, info, envanter. Buradan şöyle çıkacağız ama oyunumuz çok kastığı için evet. Şimdi bir tane canlı bulmam lazım benim. F P S'im kaç ya? Evet, burada dur duralım. Çünkü taş toplayıp fırın yap. Ee, bunlardan eşya yapabiliriz. Ama benim buralarda bir canlı bulmam lazım. Çünkü acıkıyorum. Bence ben önce bir tane azıcık odun kırayım diyeceğim. Neden zıplıyorum? Oyun bug'a girdi. Ben artık nasıl? Nasıl lan? Ha? Ben bence bunların yerlerini değiştireyim. Çıkar mısın lütfen? Heh. Lan. Ee, ben nasıl kıracağım blokları? Galiba oyunda hata oldu. Oho. Sece basayım. Hiçbir şey olmuyor. Glue. Glue. Şunu da açalım. Allah Allah. Hmm.
Onu yanlış yaptık. Oldu. Envanteri de şuraya alayım. Blue'yu şuraya alayım. Şeyi de şuraya alayım. Mouse'u nereye alayım? Burada mouse. üç V'de yani şey değiştirip buraya koyayım. Chat. Chat'te dursun ya chat. Tab ne işe yarıyor? Dur bugün koordinatlar falan gösteriyor. Tamam oldu. Kaydet diyelim. Evet. Zıpla bir. Heh. Doğru. Ama kırmıyor ki. Arkadaşlar. Onda bir hata mı var yoksa ya? Burada bir hata var bence. Hmm. Bence ben bir tane survival dünyası oluşturayım. Ben huzurlu da seviyorum ya. Canavarlar falan olmasın. Like atmasanız da ben diğer videomda belki gösterebilirim yüzümü.
Zaten benim shorts videolarım. Eski videolarım. Arkadaşlar açınca ben gelirim. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayacağım ama bu sıkıntı hala gitmedi. Ben bu Mojo Launcher'ı silip tekrardan yükleyeceğim. Sürümleri de. O zaman bay bay arkadaşlar. Sonraki videomda yine görüşürüz. Bay bay.